Selamlar arkadaşlar. Vestel Beyaz Eşya'nın ilk çeyrek bilançosu açıklandı. Benim de uzun vade temettü portföyümün önemli şirketlerinden bir tanesi Vestel Beyaz Eşya. Evet, ne yazık ki net dönem karında geçen yılın ilk çeyreğindeki net dönem karımız bir milyar yüz on üç milyon liraydı. Bu yüzde kırk beş düşüşle altı yüz on altı milyon liraya geriledi net dönem karı. Enflasyon muhasebesine göre yapılan bu tabi hesaplamalar. Net dönem karlarında ne yazık ki bütün şirketlerde de böyle düşüşler de olabiliyor, zararlar da açıklanabiliyor. Zarar açıklamadı ama net dönem karının düştüğünü görüyoruz yüzde kırk beş oranında. E, satışlarda da düştüğünü görüyoruz. E, on altı milyar dokuz yüz milyondu geçen yılın aynı dönemi. E, on üç milyon dokuz yüze geriledi satışlarımız. E, ama buna rağmen e, şu brüt kar, esas faaliyet karı ve FAVÖK, bunlar da çok önemli. E, buraya da odaklanabiliriz diye düşünüyorum net dönem karından ziyade. Yani brüt kardaki yüzde otuz ikilik artış, esas faaliyet karındaki özellikle yüzde iki yüz yetmiş beşlik bir artış, yüz yirmi beş milyon liradan dört yüz altmış dokuz milyon liraya çıkan esas faaliyet karı önemli. FAVÖK'te de faiz, amortisman, vergi öncesi kar da önemli bizim için verilerde. Bu da yüzde yetmiş iki oranında arttı. bir nokta bir milyar altmış altı milyondan bir milyar sekiz yüz otuz dört milyon liraya çıkarılan FAVÖK'te önemli. Net dönem karının kötü gelmesi. Diğer verilerimiz iyi. Öz kaynaklarımızı da az da olsa yüzde üç arttırdık. yirmi dört milyar sekiz yüzden yirmi beş milyar altı yüze çıkan öz sermayemiz var. Borçlarda da artış görülüyor. Finansal borçlarda, net borçlarda da bir ufak da olsa artışlar var. Dönem varlıklarda da bir yüzde üçlük eksi yakaladık ve düşüş yaptık. Evet, <clears throat> grafiğine geçmeden önce fiyat kazanç ve P D oranlarına bakmak istiyorum ve teknik tarafına bakıp sonlandırabiliriz. Net dönem karının düşüş olmasına rağmen genel anlamda çok da öyle rezil, bitmiş bir ilk çeyrek bilançosu olmadı. Yani benim açımdan panik yapacak bir durum yok. Evet, şöyle rakip şirketlerimize bakalım. Fiyat kazanç ve piyasa değeri defter değerine baktığımızda Arçelik'in F K'sı on dört, Vestel'in on sekiz, Arzum otuz dört, Klimansan otuz altı F K'lar varken Vestel Beyaz Eşya'nın çok güzel makul altı nokta altı fiyat kazanç oranını görüyoruz. Piyasa değeri defter değerimizde Vestel'de, Vesbe'de bir nokta yirmi dokuzda gayet makul P D D D oranımızla e, hissenin gayet e, makul ve e, uygun, ucuz olduğunu e, görüyoruz e, çarpanlara baktığımızda. Evet, grafiğine de bakalım, sonlandıralım. Yükselen trendimiz vardı, görüyorsunuz uzun bir süredir.
E, ta ki yılın sonundan, Aralık ayından itibaren yükselen trend vardı. Bu kanal içerisinde gidiyorduk. E, ara ara tabii ki düzeltmeler, düşüşler de oluyordu. yirmi dört yetmiş zirvemiz var. yirmi dört yetmiş bu zirveden yüzde kaçlık bir düşüşümüz var. Vestel çok fazla düşmedi. Diğer şirketler gibi yüzde yüzde yirmi düşenler var, yüzde otuz kırk düşenler varken sadece zirvemizden şu anda Vestel Beyaz Eşya çok iyi ayakta kaldı ve yüzde dört nokta yirmi dört e, diyebiliriz. Bir düşüşümüz var. E, ve destek olarak yirmi yetmiş altı vardı. E, onu kaybettik şu anda. Bugün itibariyle yirmi yetmiş altı e, altına sarktık. yüz günlük hareketli ortalamasının hemen e, o civarda şu anda seyrediyoruz. yirmi altmış iki ile beraber. E, alt tarafta destek olarak yine on dokuz elli üç lira var. E, daha da düşüş gerçekleşirse, devam ederse iki yüz günlüğü takip edebiliriz. iki yüz günlük ortalaması da on sekiz yetmiş. Yani buralar bazı yatırımcılar için alım yeri olabilir. Daha ucuz e, almak isteyenler için iki yüz günlüğü bekleyebilirler. E, orası da on sekiz yetmiş civarı diyebileceğimiz yerler. E, direnç noktasında da tekrar yükselen şu trende atabilmemiz için de tekrar yirmi iki yirminin üzerine çıkmamız lazım ki e, yükselişimiz ve zirve fiyatımız olan yirmi dörde çıkabilelim. E, tekrar diyelim, şu anda desteğimiz ilk önce on dokuz buçuk lira, ardından da iki yüz günlük ortalaması olan on sekiz yetmiş e, takip edilmeli e, olan bölgeler, hem alım hem ekleme e, yapılabilecek bölgeler olabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlı günler arkadaşlar.